Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün Tsunami Survivor oynuyoruz. Ve bugün Tsunami'de hayatta kalmaya çalışacağız ve Spiderman olarak tekrardan oyundayız. Ben Spiderman. Dostum ben de Spiderman, koş dostum. Arkadaşlar su geliyor aga. Koş abi. <laughs> Abi koş. Dostum Spiderman'dan yalan oldu dostum. Videonun girişindeyken su gelirse ölürüz tabii ki de. Neyse ilkten öldük arkadaşlar ama şimdi ölmeyeceğiz. Gel Spiderman. Spiderman dostum gel. Arkadaşlar gene bir Floris Dava'daki gibi Spiderman oluyoruz. Tsunami Survivor oyunundayız. Ve arkadaşlar panda bakın. Dostum nasılım? Harikasın. Gel yukarıdan aşağı kayalım ve hızlı bir şekilde başlayalım. Ne yapacağımızı anlatayım. Arkadaşlar ilk olarak normal oynuyoruz ve sonrasında Spiderman özel gücümü alacağım ve Spiderman özel gücümle Tsunami Survivor'da hayatta kalmaya çalışacağım. Abi kaydırağı tersten binmişler. Suya düştüm ben. Dostum on numara kaydırak dostum. Yaz geldi vallahi, su parkını mı özledik arkadaşlar? Su parkını özledik. Bak bu oynuyor mu? Bir dakika yeni bölüm başlıyor diyor. Dur dur topu topu bozduk dostum. Dur top hareket ediyor. Dur suyun dibine gireyim, topu havaya doğru kaldırayım arkadaşlar. Spiderman gücü olmadı neyse. Oo Trias. Yürü yürü yürü, Spiderman'ler kaybetmez. Dostum Spiderman'ler asla kaybetmez dostum. Allah. yüz kişi aynı anda merdivenden çıkıyoruz. İlk olarak normal oynayacağım ve sonrasında Spiderman özel gücümü alacağım arkadaşlar. Bakalım Spiderman özel gücüyle Tsunami'de hayatta kalmak ne kadar kolay olacak, zor olacak, buna bakacağız. Koşun koşun, herkes yukarı çıktı. Çekilin, Spiderman geldi. Buradan tepeye doğru çıkmamız lazım. Bir dakika geldim. Spiderman hiçbir şeyden korkmaz. Ağaçların tepesine bile çıkarım. Bütün akrobatik hareketleri yapıyorum. Ben gider ağacın en ucunda dururum. Çünkü Spiderman'im. Dostum ben de öyleyim. Gel buraya panda. İkimiz de burada duralım. Arkadaşlar su geliyor. Bu arada oyun birazısı zor, bazısı kolay. Şu an çok easy bir parkurdayız. Abi çok kolay. İttirme panda. Dostum Spiderman'ler kazanır dostum. Spiderman'ler asla kaybetmez. Hey hey. Ne kadar da kolay bir parkur. Ne yapıyorum bana, aşağı düşeceksin he. Ağacın önünde böyle zıplarsan düşeriz aşağıya. Su bitti, aşağı atla. Onun adı Spiderman. Taklama atarım. Dostum ilkten kazandık mı dostum? Kazandık. Bakın arkadaşlar burada özel güçler var. Grapple hook'u alacağız. Birazdan Spiderman ağ atımı özelliği gelecek yani. Şu anda yok özel gücüm. Yeni bölüm farm diyor. Çiftlik haritası geldi. Yüklensin. Asla korkmuyorum. Ne tarafın üstüne çıkacağız? İki tane çıkacak yer var panda. Silo var bir tane. Dostum Spiderman doğru olanı hemen seçmelisin. Nasıl çıkacağız buraya? Merdiven yok. Spiderman. Keşke ağ atma özelliğim olsaydı. Geri dönüyorum arkadaşlar. Oraya çıkabilseydik bir tek biz oraya çıkacaktık. Oraya gittiler ama oraya çıkılmıyor. Bu binanın üstüne çıkacağız. Allah su gelmiş. Ya nasıl çıkacağız ya? Keşke ağ atabilseydim. Dostum hemen al dostum. Ağ atma özelliğimi şimdi değil. Birazdan alacağım. Önce normal oynuyorum. Ne oluyor? Herkes öldü. Çocuğa bak, havalandırmanın üstüne hemen çıkmışlar arkadaşlar. Pervanenin olduğu yere. Oy, yeşillikler gitti. Ağaçların üstüne çıkan olsaydı onlar ölecekti. Spiderman. Spiderman. Dostum nasıl geleceğim? Sen eline ne aldın? Speed coil almış. Oradan değil öbür taraftan zıpladım ben. Spiderman. Spiderman. Kazandık mı? Kazandık. Bunu da başardık ya. Bizim için ne kadar kolay ya. Birazcık zor oyun gönderin ya. Azıcık biraz zorlaştırın be kardeşim.
Dostum bu ne ya, çok kolay bir dostum. Aynen aşağı atlıyoruz şimdi. iki üç. Panda ne yaptın ya? Dostum su gitti sandım. Öldü arkadaşlar, bir Spiderman kaybettik. Evet, gerçek Spiderman hayatta. Dostum gerçek Spiderman benim asıl. Hadi bakayım göster o zaman gücünü. Öldün az önce ama. Arkadaşlar yeni harita yükleniyor arkadaşlar. Aha forest diyor. Aha bir sürü ağaç var. Hangisinin yüksek olduğunu tahmin etmemiz lazım. Eğer düşük ağaca çıkarsak su gelir ve bizi yok edebilir. Dostum hepsi eşit değil mi dostum? Hayır, küçük ağaçlar da var. Yanlış ağaca çıkan ölür. Çıkın ağacın üstüne. Spiderman geldi. Spiderman burada arkadaşlar. Diğer Spiderman de burada. Dostum öyle mi dostum? Aha ağacın üstüne çıkmadı. Yok, bütün ağaçlar eşitmiş galiba. Ben anlamadım. Doğru ağacın üstüne çıkmak gerekiyor da olabilir. Belki bir tane ağaç çökecek. Ay çıkamayanlar öldü. Abi suda buldular arkadaşlar. Oo yüksek bir seviye daha geldi. Karşı tarafta bir tane çocuk var. Çok havalı. Tek başına çıkmış oraya. Keşke ben de Spiderman olarak tek başıma çıksaydım. Burada kaldım. Bacon. Yanımdaki Bacon ne yapıyorsun kanka? Kanka bak suyu yutarsın. Ben dedim abi. Dostum çocuk gitti. Çocuğa dedim, ben dedim suyu yutar dedim. Oha herkes ölüyor. Ne oluyor abi? Bizim ağaçta olaylar çıktı şu anda. Arkadan dah dah diye sesler çıkıyor. Ne yaptınız siz abi burada? Dostum rahat durmuyor bunlar dostum. Allah sizi ne yapmasın ya. Atladık ve Spiderman bir kere daha kazanıyor. Spiderman, Spiderman. Onun adı Örümcek Adam. Örümcek Adam kaybeder mi be? Örümcek Adam asla kaybetmez be. Evet yeni bölüm gelsin, sonrasında Spiderman özel gücümü alacağım arkadaşlar. Ne geliyor bakalım? Farm mı? Az önceki çiftlik haritası geldi. O silonun üstüne çıkmaya çalışacağım şimdi. Çabuk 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 çabuk. Orada bir tane merdiven vardı görünmez. Bu arada uçan bir çocuk var arkadaşlar. Çocukta uçma özelliği var. Yüksek yerlere tırmanıyor. Spiderman benim uçmam gerekiyordu. Silonun üstüne çıkılmıyor. Binanın üstüne çıkıyorum. Dostum Spiderman olunca oraya çıkarsın. Evet Spiderman olmak lazım oraya çıkabilmek için arkadaşlar. Spiderman. Panda sen ne yapıyorsun? Dostum ben dostum Spiderman'im, asla ölmem dostum. Ağaçlar yok olacak, sen ne yapıyorsun? Az önceki bölümü izlemedin mi abi? Bütün herkes yukarıdayken sen ne yapıyorsun? Ben dedim abi bu çocuğa dedim anlatamıyorum ki. Dostum Spiderman boğuluyor, yardım et dostum. <laughs> Spiderman boğuldu. Spiderman öldü. Arkadaşlar hazır mıyız? Shop'a girip Grapple Hook almam için yetmiş Robux veriyorum ve tam burada like'a basın abi. Hemen burada like atın. Hemen burada like atın arkadaşlar. Like atın herkese teşekkür ediyorum. O zaman sen like attıysan ben de Spiderman olmaya hazırım. İşte Spiderman. Aldım özelliği. Dostum bakalım nasıl olacak. Şimdi oyunun en havalısı biz olacağız. Her yere tırmanabileceğim. Ama like atan takipçilerime buradan teşekkür ediyorum arkadaşlar. Parmaklarınızla like'a dokunduğunuz için. Dostum like butonu kırılmış diyorlar dostum. Like butonu mu çökmüş? Hala basıyorlar herhalde şu anda. Tamam arkadaşlar bu kadar like yeter. Like butonu kırıldı. Basma tamam yeter arkadaşlar. Forest geldi. Ağaçlı ormanlı yer. Spider-Man gücünü kullanabileceğimiz bir yer mi bakalım.
Bay bay dostum. Dostum ben giderim. Senden önce giderim Spider-Man'im. Dostum havalısın. Spider-Man. Biz ikimiz buradayız arkadaşlar. Diğerleri orada. Bana ben buradan istersem karşı tarafa bile ışınlanabilirim bu arada, biliyor musun? Dostum sakın yapma. Ölmem ama korkma. Çünkü ben Spider-Man özelliği aldım. Arkadaşlar karşı taraftaki ağaçlara. Yani bu bölüm o kadar kolay ki. Ben karşıya gidiyorum. Biraz heyecan katalım. Woohoo! Merhaba, nasılsınız bakalım? Spider-Man geldi. Tsunami'de hayatta kalmaya çalışıyor herkes. O sırada ben karşı tarafa gideyim. Burada sıkıldım. Vay, selamun aleyküm beyler. Spider-Man geldi. Nasılsınız, iyi misiniz? Halinizi vaktinizi sormaya geldim. Karşı tarafa gidiyorum. İyi akşamlar, görüşürüz. Dostum nereye gittin? Ben şu an uçuyorum. Allah ya suya değersek hemen ölüyoruz mu ya? Ayağım suya değdiği için nasıl ölebilirim ya mantıken? Lava oyununda en azından lavlarda uzun süre bekleyince ölüyordun. Bunda dokunur dokunmaz ölüyorsun arkadaşlar. Dostum ne oldu? Havan yandı söndü dostum. Spider-Man'ın bütün havası yerle bir oldu arkadaşlar. Neyse. O bir yapıyorum ben şimdi. Geliyorum, diğer bölümde daha iyi oynayacağım, merak etme. Oo, başardım. Construction mı? İnşaat mı? Oo, tam Spider-Man isteyeceği bir bölüm. Spider-Man inşaat bölümlerine bayılır. En yukarı gidelim dostum. Ya nereye attık arkadaşlar ya? Dostum ne oldu? Aa, bozuk çıktı Spider-Man'in ha. Bir dakika, şu vincin olduğu yere çıkmamız lazım. Herkesten önce benim oraya gitmem gerekiyor diyor. Bu havayı yapacaktık. Yapamadık, burada kaldık abi. <laughs> Bir dakika, dalga beni yutacak. Ben bu bölüm öleceğim galiba. En yukarı çıkmam lazım çabuk. Herkesten önce ben varmalıyım oraya. Çünkü ben Spider-Man. Oy, aşağı atlıyorum da ne yapıyorsunuz abi? Aha ben geldim, işte bu. İşte bu. En, en uçtayım. Dalgaya bak. Dostum nasıl zor benim. Oo, aşağıdakiler gitti. Alt taraftakiler hayatta şu anda. Vinç çökerse var ya herkes ölür. Ne yapıyorlar abi? Bunlar yerinde durmuyor. Birazdan çökecek burası. Arkadaşlar inanılmaz bir bölümdü bu. Çok yüksek bir dalga geldi. Tepeye doğru çıkılıyor mu burada? Merdivenden kız tırmanıyor bak. Aha tırmandım. Ama bir yerden sonra takılıyorsunuz arkadaşlar. Vay be, güzelmiş ha. Dostum ben bu haritayı sevdim. Harbi diyorum, ben de sevdim. Şimdi hemen aşağı iniyoruz. Bu arada panda ölmüşsün sen. Dostum sorma, aşağı açtık. Allah seni ne yapmasın ya, Spider-Man'sin sen, ölmemen lazım. Waiting for moment. Castle saray haritası geldi. Yüksek tırmanma varsa bu iş bizim işimiz. Yalnız bu Floor is Lava'daki kadar zor oyun değilmiş arkadaşlar. Gerçekten çok kolay bir oyun. Ağ atma özelliğime ihtiyaç bile duymuyorum yani. Ya şuraya gelip şurada durduğunuzda ölmüyorsunuz zaten. Ya bu kadar easy bir oyun yapılmaz. Yukarı çıkayım bari. Abi zıp zıp almış yukarı çıkıyorlar. Bir dakika. Sakin, bir dakika. Sakin sakin. Heh. Oo, Spider-Man, biraz heyecan katalım arkadaşlar. Spider-Man. İşte. Hayır. Kule çöktü ya. Üstünde durduğum kule çökemez ya. Bu kadar kolay bir oyunda benim çıktığım kule nasıl çökebiliyor? Dostum orası çökerdi, diğer yer kalırdı dostum. İnşaat bölümü devam arkadaşlar.
İnşallah benim gittiğim yer çökmez gene ya. Gittiğimiz yer çöküyor ya. Böyle bir şey yok. Kolay oyun diyoruz, başımıza bir şey geliyor. Abi burada niye kalın? Vincim var ya, en tepesine çıkamadım bir türlü ya. Hadi. Bak ben geleceğim oraya, bekleyin. Aha geldim. Spider-Man. Çocuk çıkıyor benden önce, çıkamazsa Spider-Man çıkar ancak oraya. Bak o yetenek sende yok, bekle. Hadi. Haydi Spider. Haydi Speed, gücünü göster. Çıkamadım arkadaşlar ya. Oraya nasıl çıkacağız? Aha aha geliyorum. Orada düşüyorum arkadaşlar. Herkes oraya çıkmaya çalışıyor bu arada. Evet Vinç, gene hayattayız. Aşağı düşenler düştü. Dostum kazandık. Spider-Man be önünde böyle bir taklamızı atalım arkadaşlar. Bir şeklimizi yapalım. Uuu, ay Bacon aşağı düştü. Çocuk aşağı düştü arkadaşlar. Spider-Man. Ya bana. Ya panda ya. Dostum Spider-Man. Arkadaşlar değişik bir bölüme geldik şu anda. İki tane kule var, ikisi de aynı abi. İnsan bir tanesini kısa bir tanesini uzun yapar da bari bir heyecan katardı değil mi? O kadar kolay bir oyun yapmışlar ki yani Tsunami Survivor. Şu ana kadar oynadığım en kolay oyunu oynuyorum yani. Bundan daha zor bir Tsunami Survivor'da oyun bulacağım arkadaşlar. Ve daha daha zorunu oynayacağım, merak etmeyin. Daha daha zor oyunu bulup Spider-Man olarak orada hayatta kalmaya çalışacağım. Aha kıza gitti. Attığımız ağa kıza gitti abi. <laughs> Kaç tarafa geçti mi? Bir oraya bir buraya gidiyorum şu an. Bir serverdaki bütün herkes diyor ki ne yapıyor bu adam? Oho ne kadar büyük dalga geldi bak. Nasıl çökertmiyor burayı? Diğer Survivor'larda çöküyordu kuleler. Bunda hiç çökmüyor. O yüzden çok kolay geliyor Spider-Man olarak. Selamünaleyküm, karşı tarafa gidiyorum. Ben karşıya geçiyorum. Dostum sen ne yapıyorsun bir oraya bir buraya? Ben geziyorum Spider-Man olarak. Bir de buraya gidelim. Herkese merhaba, ben geldim tekrardan. İşte bu. İşte bu. Ben bu oyunda ölmeme rekoru kırarım. O kadar çok puan yaparım ki oyundaki bütün shop'taki her şeyi alırım. Tabii ki Robux'suz olanları. Çünkü Robux olanları alamıyorsunuz arkadaşlar. Evet, yeni bölüm başlıyor. Spider-Man bekliyor. Bakalım hangi bölüm geliyor. Ne yapıyorsun etrafımda? Dostum işte bu. Etrafımda hız dumanı çıkardı. Gas Station'dan başlıyoruz arkadaşlar. Yakıt. Yakıt yeri. Herkesten önce oraya varmalıyım. At oraya. Ana! Aa, A'yı nereye attık abi? Çocuğun kafasına attık. Hoparlör kafanın kafaya gitti. T V ekran, T V man, T V man. T V man beni buraya kadar getirdi. Sağ olasın, teşekkür ederim. <laughs> Çocuk kurtulmaya çalışıyor. <laughs> Dostum ne yapıyorsun? Çocuk kafaya attım. Çocuğun kafada kaldı şu anda. <laughs> Çocuk kurtulmaya çalışıyor. Neyse çıktım kanka. Bak şimdi. Burada bekleyince kazanıyoruz mu ya? Bu kadar kolay mı ya? Vay! Çocuk yanıma geldi, diyor ki ne yapıyor bu adam ya? Oo, daha büyük bir su geçti. Platforma bakın. Ne kadar ince kaldık arkadaşlar. Vay be. Gene de bayağı ölen oluyor bu arada. Allah kızı atacaktık. Yanlış yere attım. Oyuncular attığınız zaman takılıyor arkadaşlar. Bakın. <laughs> Ya çok iyi ya. Ve o nereye giderse sizi oraya götürüyor.
Gerçekten aşırı iyi. Aşağı atlıyoruz ve bu bölümü de kazanıyoruz. Yani bu oyunda kaybetmek çok zor. <laughs> Kaybetmek için bayağı bir mücadele etmeniz lazım. Hızlı hızlı koşabilirsiniz. O sırada panda. Dostum ben hep var yanlışlıkla değiyorum ölüyorum. Ya nasıl ölebilirsin ya bu oyunda? Evet, sıradaki bölüm gelsin. Toyland diyor, oyuncak dünyası. Hadi bari bu zor olsun ya. Bari bu zor olsun. Bakayım. Aa, kaykay var. Spider-Man'in kaykayı var biliyorsunuz arkadaşlar. Normalde kaykay kullanıyor sivil hayatta. Kaykayıma bindim şu anda. Bu çok büyük bir kaykaymış. Beyler geliyorum. Oy, dalga geliyor. Bakalım Spider-Man oraya gelebilecek mi ölmeden? Tabii ki de gelir. Onun adı Spider-Man. Ve çok rahat bir şekilde. Anam kaldım burada. <gasps> Arkadaşlar ağdan çıkarsak suya düşerim, ölürüm. Dostum dostum ne yapacaksın? Panda elini uzat. Panda. Dostum nasıl çekeyim? Panda büyük dalga geliyor. Ayağıma değerse kesin öldüm. Ayağıma değerse kesin öldüm. Geçmiş olsun. Ya abi ya. Yalan olduk arkadaşlar. Spider-Man yalan oldu gitti. Olsun be, her oyunu kazanacak değiliz ya. Birazcık kaybedelim de. Oo, evin üstündeler, hala hayattalar bu arada. Çok küçük bir alan kaldı yalnız. Bu, oyun, bu bölüm zormuş. Evet. Toyland geliyor. Bir tane daha oyuncak dünyası geldi. Aynı bölüm. Evin üstüne çıkıyorsun ve kazanıyorsun abi. Dostum aynen o kadar kolay dostum. Yani gelip buranın evin üstüne çıkıp merdiveni kırdılar abi. Merdiven kırıldı. Tamam, sakin sakin sakin. Merdiveni aşağı tarafa kırdılar. <laughs> Oyunun merdiveni kırıldı. E burada böyle bekliyorsunuz yani. Çok basit. Tsunami geliyor. Bacanın içine giriliyor mu? Bakayım, bacanın içine giriliyor. Bütün fantastik şeyleri yapıyorum. Oha, içeride kaldım. Yardım edin. Yardım edin, su buradan geçebilir. Dostum ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Yardım edin panda. İçine bakayım dedim, içine düştüm. Abi yüksek dalga burada gelir. Ölürüm, ah çıktım. O harbiden yüksek dalga oradan geçiyormuş arkadaşlar. Bacanın içindekiler öldü herhalde. Aha, bacanın içine düşen ölüyor ve ben hayattayım. Az kalsın geri gidiyordum. Dostum bir rahat dur be dostum. Rahat duramıyorum ben ya. Çok çılgın oynuyorum. Bak ta nereye örümcek ağı atacağım şimdi izle. Oyunun başladığımız yerine. Ha, oraya kadar gitmiyormuş panda. Attığımız ağ oraya kadar gitmiyor. Ya arkadaşlar dalga geçer sanmıştım. Ben aşağı atlayıp şekil yapalım dedik. Gene öldük. Allah'ım yarabbim. Oo, bir iki üç kişi kazanmış. Dostum prolar. Prolar mı? Tebrikler. Tebrik ediyorum sizi. Ben de dördüncü kişi olacaktım arkadaşlar. Yapamadık maalesef. Tree House geldi gene. Ağaç ev geldi. Bu arada ağaç ev çok kolay arkadaşlar. Hemen yukarı doğru ağınızı atıp gidiyorsunuz. Hey bye bye millet. Onlar tepeye çıkana kadar ben geldim bile. Vay. İşte bu. İşte tepedeyim. Ağacın ucuna doğru gidelim. Burada çok büyük dalgalar geliyor. Çünkü burası çok yüksek bir yer olduğu için arkadaşlar. Yanabilmeniz için büyük büyük dalgalar gönderiyorlar. Hey neredesiniz millet? <laughs> Daha yeni gelmişler oraya. Dur buradan oraya gideyim arkadaşlar. Geliyorum. Aşağı geliyorum. Açılın oradan. Dalgaların içine inşallah düşmeyiz. Spider geldi. Merhabalar merhabalar. Nasılsınız efendim? Ne yapıyorsunuz burada? Daha bunlar da yeni geldiler buraya.
Vay. Başardık. Bir takla atıyorum gene. Taklama atmadan olmaz arkadaşlar. Şöyle bir de dans hareketimizi yapalım. Aha bana geldi. Dostum gördüm hemen geldim. Değişik bir kuleli haritaya girdik arkadaşlar. Bence bu da çok easy bir bölüm olacak gibi geliyor. En yukarı doğru gidelim hemen. E iki taraf da eşit galiba gene. Bakayım aynen. Dostum sıkıştım abi. Ya kolay dediğim oyunda öleceğim neredeyse. Vay. İki kuleden aynı eşitliği var arkadaşlar. En yukarıda durur Spider-Man. Spider-Man. Panda aşağı düşecek diyecektim ki düştü. Dostum hep böyle öldüm he. Gerçekten de hep böyle ölüyorsun. Vay, taklamızı atıyoruz. Aa atıyorum bir de oraya geçelim. Herkese merhabalar. Merhabalar, Spider geldi. Şimdi karşıya geçmek zorundayım, üzgünüm. <laughs> Aa takıldım buraya. Bekleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölümden sonra da bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben bu oyunu biraz zor sanıyordum da çok kolay bir oyunmuş. Daha zor bir Tsunami veya e, Flood Escape tarzı oyun bulursam onu çekeceğim ve Spider-Man tekrardan olacağım arkadaşlar. Daha zor bir oyun bulacağım yani. Bu çok kolay geldi Spider-Man için. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.